Herkese merhaba. Bugün sizlere dünyanın en prestijli üniversitelerinden ücretsiz ve kaliteli eğitim alabileceğiniz muhteşem bir platformdan bahsedeceğim. edX. Peki Harvard, MIT, Stanford gibi üniversitelerden ders almak ister miydiniz? Üstelik bunu evinizin konforunda istediğiniz zaman yapabileceğinizi söylesem. İster yazılım, ister veri bilimi, ister işletme, dünyanın en iyi akademisyenlerinden öğrenmek artık hayal değil. edX nedir, nasıl kullanılır ve hangi fırsatlar sunar? Hepsini bu videoda detaylıca anlatacağım. Haydi başlayalım arkadaşlar. edX, dünyanın önde gelen üniversiteleri ve kurumları tarafından sunulan çevrim içi dersler, programlar sağlayan bir eğitim platformudur. 2012 yılında Harvard Üniversitesi tarafından kurulmuş edX, çeşitli konularda ücretsiz ve ücretli kurslar, sertifikalar ve hatta çevrim içi derece programları sunar. EDX'in özellikleri şudur arkadaşlar. Ücretsiz dersler, birçok dersi ücretsiz olarak alabilirsiniz. Ancak sertifika almak için ödeme yapmamız gerekebilir. Üniversite desteği Harvard, MIT, Stanford ve daha birçok prestijli üniversite dersler sunar. Farklı konular, yazılım geliştirme, veri bilimi, işletme, mühendislik, sağlık bilimleri ve daha birçok alanda kurslar bulunur. Mikro dereceler ve sertifikalar belirli konuya odaklanmış sertifika programları sunar. Kendi hızında öğrenme, çoğu ders kendi hızınızda tamamlanabilir, bazıları ise belirli bir zaman diliminde ilerler. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Arama kısmına edX Courses diye yazarsanız seçenekler bu gördüğünüz gibi listelenir. Reklamları geçiyoruz. Burada arkadaşlar platforma giriş yapıyoruz. İlk önce arkadaşlar buraya üye olmanız lazım. Herhangi bir e-mail adresiyle, Google hesabınızla üye olabilirsiniz. Çok güzel seçenekleri var üye olmak için. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sitede birçok üniversitenin kursları var. Şuradan bakarsak arkadaşlar çok daha iyi görürüz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ana konular. Burada biyoloji gördüğünüz gibi fizik, bilgisayar bilimleri, ekonomi, dil öğrenme, matematik gibi birçok alanda aslında çok güzel kurslar var. Bunların birçoğu ücretsiz arkadaşlar. Birçoğuna para vermeden üye olabilir, katılabilirsiniz.
Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradan mesela finans alanında bakın. Şurada Harvard'ın verdiği, üniversite Harvard tarafından verilen ve 6 haftalık bir kurs. Buradan üye oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında sizlere açılıyor bu kurslar. Şurada arkadaşlar mesela veri bilimi konusunda bakalım. Burada gördüğünüz gibi Python dili öğrenme. Şurada birçok aslında kurs var. Şuradan mesela MySQL'e bakalım. MySQL ile ilgili var mı? Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kurslar listeleniyor. Şuradan mesela herhangi birisinin içerisine girip buradan üye olabiliyorsunuz. Şuradan sertifika almayacağız. Buradan derse başlayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar ve Harvard tarafından verilen bir kurs. İşte biliyor musunuz arkadaşlar?
More. This course dives all the more deeply into SQL specifically, and you can take it
Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi yan tarafta konuşmaları da görebilirsiniz. Yazı olarak akar. İsterseniz bunları indirip çevirebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi dosyalar text file olarak bu transkript bir yazı konuşmaları yazı olarak indirebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun gibi kursu takip edip ücretini de verirseniz Harvard Üniversitesi üzerinden bir tane sertifikanız olmuş olur. Biraz pahalı ama ilgilenen arkadaşlar varsa buradan sertifikayı da alabilirler. Tabi arkadaşlar bu sertifikalar verilirken sınav sonlarında, kurs sonlarında genellikle bir tane sınav olur. O sınavı geçmemiz lazım. Sınavı geçtikten sonra bize zaten bu sertifikaları veriyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan profilinize gidebilirsiniz. Eğitimlerinizi görebilirsiniz. Birçok güzel şeyleri var aslında. İlgilenen arkadaşlar varsa videonun altına da linkini koyacağım. Buradan istediğiniz herhangi bir alanda çok güzel dünya çapında üniversiteler tarafından verilen kurslara ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.